Uluslararası Af Örgütü 2015'i kapsayan yıllık raporunu açıkladı. Örgüte göre insan hakları bütün dünyada tehdit altında. Dünyanın önde gelen insan hakları kuruluşlarından Uluslararası Af Örgütü'nün raporunda son yıllarda olduğu gibi yine mültecilere büyük yer ayrılmış. Örgüt geçen yıl içinde en az 30 ülkenin kendilerine sığınan mültecileri yasa dışı olarak tehlike altında olabilecekleri ülkelerine geri gönderdiğini, en az 19 ülkede ise hükümet veya silahlı grupların savaş suçu işlediğini duyurdu.
Armed groups,
Örgütün Genel Sekreteri Salil Shetty yaptığı açıklamada Türkiye'nin güneydoğu illerinde süren operasyonlarına da değindi. Shetty, örgüt olarak DAEŞ, Boko Haram, YPG gibi silahlı grupların insan hakları ihlallerini kınıyoruz.
humanitarian law,
Fakat hiçbir ülke uluslararası ya da kısa vadeli kazanç için yaptıkları insan hakları ihlallerini haklı kılmak adına bu grupların eylemlerini gerekçe gösteremez. Tıpkı Türkiye ve Nijerya'nın güvenlik güçlerini kendi nüfusu üzerinde kullanması gibi dedi. Örgüt daha önce de PKK'ya yönelik operasyonlar kapsamında uygulanan sokağa çıkma yasaklarını eleştirmiş, bölge halkının toplu olarak cezalandırıldığını savunmuştu.
the richest bloc in the world, which is Europe, has really not been able to come together and find a sensible, agreed, coherent, safe way in which people can access Europe at a time when they are fleeing from war and persecution.
Öte yandan Birleşmiş Milletler'in sert bir dille eleştirildiği raporda ayrıca Avrupa ülkelerinin de mülteci kriziyle başa çıkmakta sınıfta kaldığı belirtildi. Örgütün genel sekreteri açıklamasında dünyanın en zengin bloğu Avrupa, savaştan kaçan mültecilerin güvenli bir şekilde Avrupa'ya ulaşması konusunda bir araya gelip bir çözüm bulamadı.
So I would say, on the whole, Europe has failed human rights and failed migrants and refugees.
Yani bütün Avrupa göçmenlere ve mültecilere karşı insan haklarında başarısız oldu şeklinde konuştu. Raporda ayrıca 122 ülkede kişilere yönelik işkence veya kötü muamelede bulunulduğu belirtildi.